Sevgili dostlar, Sebep Sonuç YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Astrolog Filiz Çakal'la beraberiz. Çok arayı açıyorsun ama tatildesin, geziyorsun herhalde. Hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba. Nasılsın Murat?
Vallahi iyi, devam. Bizim çekimler tabii Ramazan'da biraz hafiflettik ama Ramazan'dan, bayramdan sonra yine aktif devam edecek. Senin nasıl gidiyor?
Yoğun gidiyor, tutulmalar başladı, retrolar başlıyor, gökyüzü hareketli, herkes hareketli, herkes meraklı. Bakalım.
Yandık yani.
Yani yandık mı yoksa kazandık mı? Artık o tamamen bireysel kararlara bağlı olacak.
Kazandık. Şimdi retro dedin, tutulma dedin. Şöyle tarihe bakıyoruz. Bugün tabii 19'u ayın. 20'sinde bir tutulma var.
Evet.
Güneş tutulması. Şimdi şöyle de bir şey var. Son yaklaşık herhalde Covid'le başlayan süreçte inanılmaz derecede astrolojiye bir merak var. Çok arttı. Ki sen eğitimlerde de görüyorsun. Her geçen gün daha da bir merak var. Ve herkeste de bir bilgi var. Yani benim işte bilmem ne evim şu, işte retrosu şurada, yükselenim burada, işte üçüncü evim bilmem nerede falan. Acayip merak. Ve bu terimleri de biliyorlar yani.
Evet.
Dolayısıyla hani astrologların da işi zor. Hani mesela eğitim veriyorsun, <laughs> alakasız bir yerden bir soru geliyor, anladın mı? Biliyor yani o adam. Dolayısıyla şeyler de çok önemli oldu. İşte bu tutulmalar, güneş, ay bizi işte etkiliyor. Ertesi gün şöyle uyanacağız. İşte ne bileyim hem insanlığı, işte dünyayı, işte ülkeyi, işte ekonomiyi, ilişkilerde, işte evlenecek, boşanacak. Tabii işin şey kısmına biz hiçbir zaman girmiyoruz. Hani şu olacak, bu olacak gibi falvari tarzları zaten girmiyoruz. Yani bunun biz bilimsel kısımlarına, ilmi kısımlarına bakıyoruz.
Değil, evet.
Dolayısıyla yakında da hemen bir gün sonra da 20 Nisan'da bir güneş tutulması var. Önce şunu bir açsana, yani tutulmalar genel anlamda çok fazla yıl içerisinde oluyor. Bizi nasıl etkiliyor? Oradaki gezegen enerjisi, işte güneşin önüne geçen, işte ne bileyim ayın ya da oradaki farklı bir gezegen oluşumu nasıl etkileyebilir insanları ve ertesi gün uyandığında bambaşka bir sürece sürükleniyoru anlatıyoruz insanlara mesela.
Şimdi aslında senede iki defa gerçekleşen tutulmalar var.
Hı hı.
Daha doğrusu 6 ayda bir iki tane tutulma yaşıyoruz. Yani her sene bu aslında böyle devam ediyor.
Şimdi güneş ve ay tutulması 6 ayda bir mi?
Tabii 6 ayda bir, yani iki tane güneş tutulması, iki tane de ay tutulması yaşıyoruz bir sene içerisinde.
Hı hı.
Bu bir sene içerisindeki kararlarımız aslında bu tutulmalara bağlı. Neden?
Hı.
Çünkü ayın ve güneşin hareketleri insanı ruhsal anlamda etkileyen hareketler ve dolayısıyla direkt olarak kararlarına yansıyor. Ve tutulmalar da kaderi yönleri belirlediği için insanların aslında hayatlarındaki o Önemli dönemeçleri, önemli kararları aldığı bir zamana doğru itmeye çalışıyor.
Hı. Yani mesela gerginliği var, ona denk geliyor falan gibi.
Tabii gerginlik yaratıyor. Şimdi mesela 20 Nisan'daki Koç tutulması Marsinyen bir enerjide, yani ateş enerjisinde, dolayısıyla ruhsal olarak herkese bir yönsüzlük hissettiriyor.
Hmm.
Geçmişe bakarsak geçmişteki yaşanan tutulmanın benzer bir tutulma etkisiyle karşımızda güneş tutulması.
Bir öncekinde nasıldı? Ne zamandı mesela?
3 Kasım 2013'te gerçekleşti. Yine hibrit bir tutulma gerçekleşti ve yine aynı şekilde hibrit bir tutulmayla karşı karşıyayız.
Hı hı.
Hibrit tutulmalar parçalı güneş tutulması, daha doğrusu burada aslında birden fazla tutulmanın enerjisini de içinde barındırıyor.
Hibritten kastım.
Yani hem normal tutulma hem parçalı tutulma tabii çok güçlü.
Güçlü yani. Büyük. Hı. Ya bu 20 Nisan'daki bayağı güçlü bir tutulma mı?
Oldukça güçlü. Hem bireysel anlamda hem kolektif anlamda hem de global anlamda insanları artık bir karara itecek. Yani yeni rota belirliyor aslında herkes şu anda ama tabii bunun daha çok farkında değil. Biraz böyle yönsüzlük hissiyle baş etmek durumunda kaldığı için bir de tabii koç enerjisi 29 derece anaretik dediğimiz bir derece. Bu biraz insanı köşeye sıkıştıran bir enerjidir. Yani ne yapacağını bilmez.
Kaçta tutulacak? Kaçta?
Sabah 07.12'de gerçekleşecek bu tutulma.
07.12'de sabah.
Evet. Ve işin enteresan tarafı Satürn'ün Fomalhaut dediğimiz bir sabit yıldızla, yani balık burcunda transit ediyor ve bununla kavuşuyor olması, aynı zamanda Merkür'ün retro konuma geçiyor olması tabii ki tutulmanın etkisini biraz daha yükseltiyor.
Hmm.
Ve önümüzdeki 6 aylık zaman dilimine baktığımız zaman sadece 20 Nisan'da değil 5 Mayıs'ta da gerçekleşecek olan bir tutulmamız daha var, ay tutulması.
O da ay tutulması.
Ve bunlarla beraber kontak kurduğumuzda işte Mayıs'ın ortasında tetikleneceğini gösteriyor ve Temmuz ayında tekrar bir tetiklenme yapacağını gösteriyor. Aslında şu dönem alınan her karar Mayıs'ta tekrar revize edilecek, Temmuz'da tekrar güncellenecek.
Bir de tabii Türkiye anlamında baktığımızda bir de seçim süreci var.
Tabii seçim, tabii.
İnsanların psikolojileri etkilenecek anlamında da kullanılabilir.
Çok kararsız kalabilir insanlar. Bu tutulmaların enerjisi biraz dediğim gibi köşeye sıkıştıracağı için acaba doğrusu hangisi diye bir arada kalma durumu söz konusu olabilir.
Hmm.
Ama genel olarak tutulmaları şöyle baz almaları gerekiyor. Bu bir rota, kadersel bir rota. Kendilerine ne iyi gelecek, ne gelmeyecek? Aslında daha önceden bunlarla ilgili bazı teaserlar görüyorlar. Yani bunun fragmanını çok önceden görmeye başlıyorlar.
Hmm.
Biz 2023 yılına girdiğimizde Şubat ve Mart zaten bunun bize teaserını gösterdi. Şimdi bu artık uygulamaya koyulması gerektiğini söylüyor bu tutulmanın enerjisi.
Peki hep şu var ya işte tutulma, güneş tutulması, öldük, bittik, yandık. Hep bu da insanlara böyle bir korku verir ya.
Evet.
İşte yarın ne olacak? İşte ertesinde tutulma sonrasında işte şöyle felaketler, doğal afetler ya da işte ekonomik sorunlar falan diye de eklenir.
Hiç mi güzel bir şey olmuyor tutulmalarda? Yani ben zengin olacak mıyım mesela 21'inde uyandığımda? <laughs>
Herkesin sorduğu soru, bana para gelecek mi?
Ben 21'inde nasıl uyanacağım? <laughs>
Şimdi 21'inde normal Murat olarak uyanacaksın. Hayatına kaldığın yerden devam edeceksin.
O kadar yetmiyor ya biraz <laughs> üstüne bir şeyler.
Aslında işte bunu zamana yayacağız. Bunu diyeceğiz ki işte Mayıs ayındaki, Nisan Haziran ayındaki, Temmuz'da, Ağustos'ta işte tutulma enerjisini tetikleyecek zamanlar olduğu için işte Murat şimdi sen bu tutulmayı güneş kareli yaşayacaksın.
Oo, kaç tane daha tutulma bekleyeceğiz.
Bu sana ne getirecek? Yeni bir başlangıç yapman için fırsat getirecek. Ama bu fırsat Mayıs'ın ortasında da gelebilir. Haziran'da da gelebilir. Yani sen her konuyu aslında fırsat gibi göreceksin.
Yani o 21'inde öyle yok bir şey yok yani.
Değerlendireceksin. Ya olabilir de mesela sana bir kıyak geçebilir evren. Sürpriz yapıp tabii tabii.
<laughs> Evrenden para isteyeceğiz gelecek bu mevzusu var ya öyle.
<laughs> Evrenden ne istersen onu sana getirir.
Evren kıyak geçiyor mu öyle bir şey var mı? Öyle insana göre değişiyor mu?
Tabii bazılarına geçiyor.
Öyle mi?
Tabii geçiyor. Neden geçiyor? Onun şimdi haritasında gerçekten pozitif etkileşimler.
Şunun 1000 lirasını verin diyor ya <laughs> Cem Yılmaz.
Verelim, çok uzun zamandır bunu talep ediyor. Benden istiyor. Buna sağlayalım, bu kaynağı akıtalım ona. Şaka bir yana tutulmanın aslında gerçekten insan üzerindeki etkisi ruhsal boyutta çok etkilediği için ruhsal bir yönsüzlük hissediyorlar. Bu korku frekansı da aslında ruhsal yönsüzlükten kaynaklı ortaya çıkıyor.
İşte bunu soracağım. Bu bir psikolojik bir şey mi? Yani tutulmalarda kötü şeyler olur psikolojisiyle biz kendimizi mi hazırlıyoruz aslında?
Kesinlikle.
Aslında belki de öyle bir şey olmayacak mı acaba?
Şimdi kendini gerçekleştiren kehanet diye bir şey vardır. Bir insan neye inanırsa onu gerçekleştirir. Şimdi tutulmaya şöyle bakacak herkes.
Evet.
Bunu korku frekansıyla eğer harekete geçme, eylemlerini kısıtlar, cesareti biraz daha geri plana atarsa evet korktuğu başına gelebilir. Sonuç itibariyle burada bir ruhsal dalgalanma, bir medcezir yaşıyoruz ama burada kişinin hür iradesi de devrede. Yani kadersel temaların hür iradeyle birleştiği noktada işte hayatına para istiyorsan sana para gelir. Ya da ilişkini düzeltmek istiyorsan ilişki gelir.
O zaman işte hani pozitif düşüneceksin. Bu tutulmanın farklı işte yönleri bana bir şekilde iş için ya da başka bir şeyler için kapı olabilir.
Elbette.
Ben de böyle pozitif düşüneyim diye istersen evrenden.
Tabii ki. Tabii yani <laughs> sözcükler biliyorsun söz büyüdür derler. Hiçbir şey evrende ve gökyüzünde kaybolmuyor.
Değil mi?
Aslında ne istersek bir yerde kaderimizi ona göre belirliyoruz. Ve tutulmanın enteresan bir şeyi, şimdi tabii global çapta bir kriz yaşanacak. Finansal krizler olacak. Doğa olaylarını bir kere tetikler tutulmalar. Aslında insanların en çok korktuğu şey de bu. Yani doğa olaylarını tetiklediği için işte gökyüzündeki o etkiler yerdeki etkilerle birleştiği zaman işte deprem etkisi, savaş etkisi, patlama etkisi tabii genelde hep tutulmalara denk gelir.
Bu depremler hep şey mi olmuş? Yani bu tarz tutulmalardan sonra mı olmuş? Öyle mi?
Ve
Şeyde neydi? 6 Şubat'takinden önce var mıydı bir yine ciddi bir?
orada bir aslan dolunayı vardı ama işte tutulma hattına yaklaştıkça, şimdi işte 29 derecedeki bu tutulma hattı yine ateş enerjisinde. Dolayısıyla yaklaştıkça tutulmaya doğa olaylarında bir artış gözlemlenir.
Ve Şubat ayında aslında gerçekleşen deprem tutulmaya ne kadar yaklaştığımızı gösteriyor bir yerde de bize.
Şimdi orada aslan dolunayı dedin ya sen. O zaman aslanları mı etkiliyor?
Evet.
Yoksa diğer burçlara yani oradaki diğer burç isimleriyle söylenmesinin amacını, yani aslan dolunayı işte ne bileyim işte Başak dolunayı dediğinde adam kova, onu da mı etkileyecek?
Herkesi etkiliyor. Hı hı hı.
Yani çok biraz cahillikle soruyorum ama.
Elbette. Elbette, elbette. Şöyle ki şimdi Zodyak 12 parçaya bölünmüş ve her bir evde bir burç yerleşiyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi senin birinci evindedir. Yani kişiliğini, kimliğini yansıtan evdedir. Dolunay ya da tutulma bir diğerinin sağlık evindedir, bir diğerinin kariyer evindedir.
Hı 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 hı.
Yani herkes haritasında aslanda, kovada, başakta, balıkta taşıyor. Ama bunlar her bir insanın farklı evlerinde tezahür ediyor. Dereceleri farklı, açıları farklı. Dolayısıyla aldıkları etki de farklı. Bir aslan çok olumlu etki alırken diğer bir aslan çok olumsuz bir etkiyle de karşılaşabilir. Ya da çok kritik bir kararın eşiğine de gelebilir.
Yükselen mi etkiliyor orada?
Elbette.
Hı. Ya mesela benim zaten biliyor birçok insan, hep konuşuyoruz. Ben yengeç burcuyum.
Hı hı.
Yükselen aslan.
Hı hı.
20'sinde de bir güneş tutulması var. Onun dışında ne var dedin? Ne dolunay?
Akrep tutulması var.
Akrep tutulması.
Evet. Hı hı.
Şimdi akreple alakam yok.
Hı hı.
Benim nasıl etkiler? Mesela örnek hani benden ona göre de hani insanlar kendi burçlarına göre zaten araştırmalar yapıyorlar ama burada mesela bir örnek vermek gerekirse nasıl bir çalışma oluyor?
Hı hı. Hı hı.
Yani ne etkiliyor beni mesela?
Şimdi etkileyen şey şu, Akrep Burcu'nun bulunduğu ev konularına bakıyoruz. O ev konularının içerisinde aynı zamanda işte Mars gibi kişisel gezegenler gibi gezegenlerin üzerinde gerçekleşiyorsa bu, dolayısıyla orada senin aldığın Mars üzerinde gerçekleşiyorsa senin burada bir aksiyon alman gerektiğini söyleyecek. Merkür'ün üzerindeyse işte ticari bir başlangıç yapabilirsin ya da ticarette biraz dikkat etmelisin anlamına geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Venüs hem finansal konular hem ikili ilişkiler kanalında işte bazı değişimler ve revizeler yapabileceğini gösteriyor. İşte aslında burada ruhsal olarak etkilenmemizin sebebi de direkt olarak eğer kişisel gezegenlerimizin üzerinde gerçekleşiyorsa burada biraz daha bizi fazla etkisi altına alabiliyor.
Hı
Dolayısıyla senin Akrep Burcu'nun bulunduğu evde gerçekleşen tutulma o ev konularının temalarıyla bağlantılı oluyor. Eğer bir de başka bir gezegene olumlu bir açı yapıyorsa buradan demek ki olumlu etkiler alabileceğini ve kararlarını verirken biraz daha o konuları referans alman gerektiğini söylüyor. Yani şimdi para evindedir.
hı.
Sana beklenmedik yerden bir anlaşma gelir ve sen bu anlaşmayı imzalar iyi bir rakamla.
İşte 21'inde sabah uyandığımda bekliyorum. <laughs> Bayramda.
Sana ne gelecek?
Çifte bayram.
Sana ne gelecek onu söyleyeyim. Mesela 12.
Sen baktın içeride değil mi?
ev, yani 6.
Sıkıntılı ama bir şeyler söyledin sen.
evinle çok yakın bir noktada etki alacaksın.
Hı.
Çünkü şöyle söyleyeyim, sağlık alanı, çalışma alanı, iş alanı, sağlığına dikkat edeceksin, yeni anlaşmalar yapabilirsin.
6. evin Türkçesi ne? Aa, sağlık. Hı.
Evet, tutulma senin güneşini kareliyor ama kareler şunu da getirir insanın, motivasyon sağlar. Ama tabii ki bir yerde de buna dikkat etmesi gerektiğini vurgular. İşte 12. ev konusu nedir?
Bazı sırların açığa çıkması demektir. Ya da iş konusunda daha detaylı düşünmen gerektiğini söyler. Ya da farklı bir yol izlemen gerektiğini söyler. İşte her açı birbirini aslında bütünlemesine ele alırız. Yani
Yani sağlığa dikkat et diyorsun. Anlaşmalarına, ticari yaptığın işlere dikkat et.
tabii ticari anlaşmalarına dikkat edeceksin, iş yaptığın insanlara dikkat edeceksin gibi bir sürü şey söylenebilir.
Peki bu şimdi bizim hani izleyen kitlenin birçoğu astrolojiye meraklı ama birçoğu da daha böyle farklı açıdan baktığında çok olumlu bakmayan da insanlar da var.
Evet. Hı hı. Evet var.
Şimdi genel anlamda baktığında işte sağlığına dikkat edeceksin, anlaşmalarına dikkat edeceksin, ticari işte ilişkilerine dikkat edeceksin. Bunu her şeye söyleyebilirsin. Yani bana da söyleyip, kovaya da söyleyebilirsin. Ona da hani buradaki ayrım ne? Yani sadece bu
Bireysel haritadaki dereceler.
o mu? Ve bu tutulmanın bunlara etkileri mi? Yani herkes üzerindeki etkileri mi?
Tabii ki.
Çünkü hani genel şeyler, evet tamam zaten herkes ticaretine dikkat etsin ya da herkes sağlığına dikkat etsin diye yorumluyor ya bazıları.
Hı hı.
O zaman ya, astrolojiye ne gerek var gibi de belli yorumlar var.
Hı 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 hı. Hı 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 hı.
O yüzden bunu açman için sordum ben. Hani neye göre aslında dikkat etmesi lazım insanlara?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Evet, genel etkilerde ben de mesela anlatıyorum. Genel olarak işte koçların yaşayabileceği etkiler.
Hı.
Ama her koç aynı etkiyi yaşamayacak. Çünkü burada devreye bireysel harita giriyor.
Hı hı.
Bireysel haritanın içerisindeki derecelerden, sabit yıldızlardan ve diğer gezegenlerde arasında yapmış olduğu etkileşimler kişiye özel yorum yapmamızı sağlıyor.
Hı.
Ve bireysel yorum yaptığımız zaman aslında kişinin orada belki ticarete dikkat etmesinden ziyade ticaretten güzel paralar kazanabileceğini ama işte hiç ticarete girmemesi gerektiğini ya da işte borsaya spekülatif yatırımlara para yatırmaması gerektiğini söyleyecek.
Ya da tam tersi hiç ticarete girmemesi lazım. Bunlar gerçekten çıkıyor mu haritalarda?
Şimdi o zaman şöyle söyleyeyim. Astroloji bir olasılık ilmi.
Hı.
Gökyüzünde gerçekleşen gökyüzü olaylarının, göksel fenomenlerin hareketleri insan üzerinde direkt olarak aslında tesirlerini de tezahürlerini de gösterebiliyor. Ama bu olasılık ilmini ele aldığımız zaman da gerçekten baktığımız zaman insan hayatında önemli kararları verdiği zamanlar tutulmalara, dolunaylara denk geliyor.
Hı.
Ve eski alimler, savaşa gidecek olanlar ya da yeni bir şey başlatacak olanlar hep o işaretlere göre.
Hayır, şu var, Kur'an'da zaten işaret var. Şira'dan bahsediyor.
Tabii ki.
Hazreti Yusuf da o gördüğü 7 tane yıldızdan yola çıkıyor. Rüya yorumu yapıyor. Hazreti
Hazreti Yusuf'un keza öyle.
İdris gibi yani ayetlerde hani bu ilmi zaten Kur'an-ı Kerim'de hani Müslüman tarafından, inançlı taraftan baktığımızda da bunlar var zaten. Ama işte hani şey var. Hani biraz da böyle bazen son dönem popülasyon 2 ders alıp ben de astroloğum diye çıkıp eğitim vermeye şeye dönüyor iş.
Biraz popülasyon arttı. Evet, evet.
Hani umut tacirliğine dönüyor.
Ticari kazanca ve umut tacirliğine dönüyor, evet.
Sen de şu olacak, sen şu zaman boşanacaksın, sen şöyle evleneceksin, sen yarın para geliyor, yok, imzalı şöyle. Ama bu iş <coughs> belli bir süreden sonra hakikaten daha fazla psikoloji bozmaya başlıyor. Eğer etkin ve işte bilinçli ellerde olmayınca onun da bir ayrımı yapılması lazım.
Hı hı.
Bilmiyorum bununla ilgili astrologlar ne düşünüyor? Yani çünkü en çok müzdarip olan kendileri zaten bu konuda.
Tabii. Şimdi bize mesela genelde bazen işte astrolojiye inanmayan ama merak edip takip eden insanlar şöyle soruyorlar.
İşte ben bu işe girmek istiyorum, bu işin kazancı ya da ticari, tabii ticari boyutuna bakıyorlar.
Ya direkt para değil mi? Ha, ne kazanırım?
Şimdi bu işe ticari olarak bakarsanız asla yapamazsınız.
Bakıyor, arabana bakıyor.
Neden? Çünkü bir noktada burada
Filiz Çakal hangi arabayı kullanıyor ona bakıyor, diyor ben de gireyim.
şimdi yıllarını verecekler Murat. Yani çok uzun.
Ki sen hala eğitim alıyorsun.
Evet, yani ben yıllardır bu işin içindeyim ve sürekli hala eğitim almaya, hala onu güncellemeye. Çünkü o kadar çok fazla detay var ki astrolojide. Yani astroloji bir yıl, 2 yıl eğitim almakla evet bazı şeyleri spesifik olarak bilebilirsin. Ama bizim amacımız burada Allah'a şirk koşmak ya da işte insanların kaderini belirlemek değil. Orada karşılaşabilecekleri olasılıkları insanlara göstermek, yol arkadaşlığı yapmak. Yani biz burada aslında kişiye şunu söylemeye çalışıyoruz. Yani bunu bir
Psikolojik danışmanlık gibi de denilebilir aslında. Bir bakalım gibi ya,
psikolojik danışmanlık gibi diyebilirsin. Bazen gerçekten insan
partnerlik, yaşam koçluğu hepsi içine giriyor aslında.
hepsi giriyor ama burada işte neyi ilk etapta baz alacaklar? Bu insan hayatını şunu böyle yapacaksın, bunu böyle yapacaksın diye söyleyemezsin. Sonuçta iradeye müdahaledir bu.
Evet, evet.
Ve astrolojiyi, bu ilmi gerçekten doğru yapan meslektaşlarım zaten bu cümleleri kullanmazlar.
Bu arada şimdi Bengü Türk'ten hatırlıyorum da o Covid öncesi, ondan da en az bir iki sene önce falan yaptığımız yayınlar neredeyse 4 yıl oldu değil mi?
Evet, evet oldu.
Olmuştur 4 belki de 5 ki o zaman bile çok aktif eğitimler alıyorsun, şey yapıyorsun, hala devam ediyorsun falan. Uzun bir yol. İşte 2 tane 3 tane öyle eğitimle, iki seminerle olacak şeyler değil ama işte dediğin gibi ticarete döndüğü zaman merdiven altına çok müsait.
Değil. Çok.
Şimdi tutulmaya dönersek dünya anlamında, genel anlamda, Türkiye anlamında da var mı böyle bir şimşek çakacak mı, var mı etkiler, ciddi anlamda etkilenebileceğimiz doğal afet ya da başka bir şey gibi?
Var. Var. Yani şöyle, özellikle toprak hareketliliğinde bir artış gözlemlenecek ama Marsinyen bir enerji olduğu için burada ateşi tetikleyen unsurlar da devreye girecek.
Hı.
İşte bazı patlamalarla dünya genelinde ama sadece bunu ülkemiz olarak baz almasınlar.
Yani toprak hareketi derken depremler, patlamalar,
Depremle, tabii depremle, patlamalarla ilgili konular biraz açığa çıkabilir. İşte bu Rusya'da da gerçekleşebilir, Çin'de de gerçekleşebilir. Dünyanın her yerinde gerçekleşme ihtimali yüksek olasılıklar. Ama bu dönem en çok neyi konuşacağız? Rusya'yı konuşacağız. Rusya, Ukrayna'yı konuşacağız, Çin'i konuşacağız, ABD'yi konuşacağız. Yani global çapta baktığımız zaman evet.
bölge de veriyorsun şu anda aslında. Yani buralarda patlamalar mı olabilir bir bakıma?
Buralarda biraz daha artık kışkırtmalarla, protestolarla karşılaşacağımızı gösteriyor. Yani oradaki tabii ki eylemlerin biraz daha artış göstereceğini, hak arayışı ve adalet arayışı biraz olayların farklı bir yöne kaymasını sağlayabilir. Yani halkın isyanı işte özellikle saydığım ülkelerde veya biliyorsun geçtiğimiz günlerde Fransa'da ayaklanmalar başladı.
Hala devam ediyor. Şu emeklilik mevzusunda da zaten ayaklanma var şu anda.
Hala devam ediyor ve devam eden ülkeler de var. Dolayısıyla bu dönem biraz böyle artık insanların çığırından Çıkacağı bir süreç. Yani hak ararken olayı çok başka mecralara taşıyabilirler.
Kaos mu bekliyorsun aslında?
Kaosun çok, evet yani kaos ve kaotik bir süreç.
Büyük bir kaos mu?
Ve dolayısıyla burada sabırlı olmalarını, yani bizim kendi ülkemizdeki insanlar için de geçerli. İşte trafikte sakin olması lazım, iş yaparken, ticaret yaparken, ikili ilişkilerinde hemen öfkelenip ani kararlar vermemesi gereken bir süreç. Çünkü bu tutulma 29 derece Koç burcunda gerçekleştiği için Koç enerjisinde hemen şey vardır. Yakıp yıkar, kesip atar. Bu bilince geçmemeleri gerekiyor. İşte bu yüzden astrolojiyi böyle kullanırlarsa aslında hayatlarında daha büyük kolaylıklar sağlayabilirler.
Yani kaos ve yıkım süreci gibi bir şey aslında bekleniyor dünyaya.
Evet, tetiklenecek. Yani Rusya ve mesela Ukrayna arasındaki o gerilim gittikçe tetiklenecek. İsrail'deki gerilim biraz daha artış gösterecek. Yani insanların tabii ki buradan zarar göreceği süreçler de olabilir. Umarım böyle bir şey olmasın. Her şey daha barış ve sulh içerisinde ilerler ama baktığımız zaman da etkileşimlere gerçek manada herkesin çok agresif ve agresyonun yüksek olacağı bir süreç.
Evet. Şunu da diyemiyoruz. Yani işte tutulmalar programın başında yine söyledim. Yani şu tutulmadan sonra işte güzellikler olacak, şöyle şeyler olacak falan. Hani güllük gülistanlık falan öyle bir dünya da değil ki.
Değil.
Yani tutulmalar zaten ekstradan bir psikolojik savaş veren insanların üzerine zaten bu enerjilerle geldiği zaman zaten bir kaos üzerine giden şu an bir süreç var.
Dünya da öyle bir yer değil.
Üst üste geldiğinde katlanarak gidiyor. Dolayısıyla hani iyi bir şey beklemek de çok şu an mümkün değil gibi görünüyor.
Aslında nötr olmak daha sağlıklı olacaktır. Çünkü tutulmalara baktığımız zaman tutulmaların vehametiyle, yani orada bizim üzerimizde ruhsal olarak yansıttığı etkilerle biraz fevri davranışlarla, fevri kararlar alabiliyoruz. Bu bazen çok hiç yapmayacağımız bir eylemin içerisine girmek gibi düşün ya da hiçbir şey yapmamak gibi düşün. Burada aslında o da değil. Nötr olmak, yani biraz gözlemci olmak. Çünkü tutulma uzun vadede etkisini devam ettiren bir gökyüzü olayı. Dolayısıyla uzun vadeye yayacak olursak işte sana dediğim gibi burada Mayıs'ın ortasında tetiklenecek, tekrar bu konular gündeme gelecek, seçime denk geliyor, yine kaotik bir sürecin hareketlenebileceğini gösteriyor. Bazı değişimlerin olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu, karışıklıklar olabileceğini gösteriyor. Yani burada insanların sakin olması gerektiğini, tutulmalar aslında insanlara bunu söyler.
Evet.
Yani agresyonla hareket etmek yerine gözlem yeteneğini kullan. Yani bilinç ve farkındalık aslında burada esas olan şey.
Spesifik bir şey öngörüyor musun peki? Ekstradan spesifik bir şey.
Şöyle, şimdi Mayıs'taki tutulmada yine enerjisini seçime yansıtacak ve Mayıs'ın ortasında finansal bir krizin içerisine ama aynı zamanda kaotik bir sürecin içerisine girdiğimizi ve girmeye yaklaştığımızı söyleyebilirim.
Bu 20'sindeki değil, Mayıs'taki mi?
İkisi işte beraber aynen ortak çalışıyorlar.
İkisi beraber.
Tutulmalarda genelde iki enerji birleştiği zaman etkisini biraz daha fazla hissedebiliriz. Biri Koç'ta, biri Akrep'te. Aslında ikisinde de Mars enerjisi ve Plüton enerjisi var. Dolayısıyla Mayıs'takinde de bir dönüşüm var. Ama bu dönüşüm çok kolay olmayacak bir dönüşüm. Yani biraz sancılı süreçlerin de bizi beklediğini, özellikle Mayıs'la beraber finansal bir Kıskacın içerisine girebileceğimizi gösteriyor.
Anladım.
Bu yüzden mevcut olanları korumaktan yana olsunlar.
Onu diyecektim. Şimdi ağzımdan aldım. Buradan izleyicilerimize diyecektim. Bak, para falan gelmiyor. <laughs> Ona göre dikkat edin. Paranızı harcamayın.
Gelir gelir, para da gelir ama işte mevcut olanları korusunlar.
Öyle büyük marka pahalı telefonlar falan almayın. Paranızı harcamayın.
Biraz bu sene tutumlu olalım.
21'inde falan öyle uyandığınızda da öyle büyük bir para gelmiyor bir yerden. <laughs> Alabiliyorsanız tarla alın.
Yani aslında evet, bu sene en güzel yatırım arsa ve arazi yatırımı olacak.
Toprak.
Spekülatif yatırımlardan biraz bu sene uzak dursunlar.
Altın.
Yani altını da tabii ki yatırım yapabilir. Borsa endeksli döviz endeksli olduğu için altın yani çok değer kaybetmeyecektir ama tabii inişler çıkışlar yine yaşanacak.
Hı hı.
Bu yüzden de hani bu sene ben genelde kendi yayınlarımda da bunu söylüyorum. Hani mevcut olanı korumak ve iyileştirmek anlamında hareket etmeleri gerekiyor.
Ya sakın harcama yapma diyorsun direkt.
Ya harcama yapsınlar tabii ki, iş yeri açacaklardır,
Dur yapma desin. Bak kapağı onu koyalım. Sakın harcama yapma.
<laughs> ev alacaklardır ama yani dikkat etsinler. Boş yere ayaklarını biraz yorganlarına göre uzatsınlar.
<laughs> Ayağını yorganına göre uzat.
Şimdi gereksiz harcamalar. Önümüzde bir yaz var, Venüs retrosu var. Yani kritik bir yaz bekliyor herkesi.
Daha plajlar açılıyor. Tatile gidecek insanlar.
Tabii her şey zam gelecek. Yani tekrar zamlarla karşılaşacağız. Yani biraz tabii ihtiyatlı olmak lazım bu süreç içerisinde Murat.
Ay ay.
Hani 2023 bize finansal açıdan ihtiyat öneriyor.
Evet. İşin şaka tarafı tabii bu ama her anlamda baktığımızda, her süreçte baktığımızda ki zaten dünyanın şu anki genel anlamda baktığımızda ekonomik anlamda sorunları, bir sürü kaotik dediğin gibi sorunlar. Dolayısıyla dikkat etmek lazım. Her an her şey olabiliyor. İnsanlar arasında da yani inanılmaz derecede bir agresiflik var. Bunu trafikte de görüyorsun, ikili ilişkilerde de görüyorsun, ticaretinde de görüyorsun.
Evet.
Temkinli olmakta fayda var. Bugün yine para gelmiyormuş. Onu da öğrenmiş olduk.
<laughs> Parayı çekersen gelir.
Artık bir dahaki tutulmaya.
Numerolojide 777 var. 520 520 var.
Ama benim de öyle bir şey galiba.
<laughs>
Kim bakmışlardı bana, acayip bir şey çıktı yani, zenginim yani.
Zenginiz zaten. Aslında bilincimizin zengin olması gerekiyor bence. Bilinç zenginliği olursa zaten finansal olarak da kolaylık sağlayacak işte.
Peki bu arada astroloji hem eğitimleri devam ediyor. Ara ara tekli seminerler, bizim Birlik Akademi'de de seminerlerini yapmaya devam ediyor Filiz Çakal.
Evet.
Bu arada kendi YouTube kanalı da aktif devam ediyor. Oraya da mutlaka abone olun. Linkini de bırakırız videonun altına. Ekleyeceğim bir şey var mı? Yavaş yavaş toplayalım.
Benim ekleyeceğim biraz sükuneti korumaları gerektiği. Çünkü yarın tutulma gerçekleşiyor. Aslında geçtiğimiz hafta tutulmanın enerjisine fazlasıyla girdik.
Çıkıp görebileceğiz mi? Şey yapacağız mı? Yine şeylere bakalım mı?
Türkiye'den gözlemlenemeyecek.
Evet.
Daha çok Amerika'dan gözlemlenebilir. Amerika'nın da kuzeyinden gözlemlenebilir. Hani Türkiye'den direkt olarak izleyemeyebiliriz. Biraz perdeli bir tutulma olacak. İşte bu hibrit tutulma olmasından dolayı Türkiye'ye çok fazla etkilemeyecek ama bu anlamda evet.
Hibrit tutulma.
Ama genel olarak baktığımızda gergin bir yapısı var mı? Elbette var. Ama çözülebilir bir yapısı var mı? Kesinlikle var. Cesaret de getirecek, motivasyon da sağlayacak. Sadece o cesaretin kırmamaları lazım. Yani inisiyatif alma konusunda biraz daha harekete geçmeleri lazım.
Anladım. Anladım. Peki.
Onun dışında her şey nötr.
Peki arkadaşlar, Allah iyilik sağlık versin diyerek <laughs> Peki YouTube kanalımıza mutlaka desteklerinizi bekliyoruz. Yer yer yine fırsat buldukça, Filiz hocamız da müsait oldukça burada yine astroloji yayınlarımıza devam edeceğiz. Başka bir programda yine kısmet olursa görüşmek üzere. Hoşçakalın.